Selamlar herkese. Bu videomda tabii ki Mayıs ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Mayıs ayıma baktığım zaman çok verimli bir ay olmuş. on kitap okumuşum. Hemen kitaplara geçelim istiyorum. Bahsedeceğim ilk kitap Adalet Ağaoğlu'ndan Düşme Korkusu. Oldukça kısa bir kitap. Tamamı düşme temalı altı kısa hikayeden oluşuyor. Düşmek derken bu sadece fiziksel olarak düşmek değil, saygınlığını yitirmek, gözden düşmek, çaresizliğe düşmek gibi bu şekilde düşmeleri kastettiği altı hikayeden oluşuyor. Okurken sık sık dönüp kapağa baktım. Bu kitabı gerçekten Adalet Ağaoğlu mu yazdı diye ama gerçek arkadaşlar <laughs> bilmiyorum. Hikayeler çok kısa ve çocuk kitabı gibi. Hani bir çocuğa bir ders vermek istersin. O konuyu böyle hikayeleştirerek anlatırsın ya, bak böyleymiş, böyle olmuş, böyle yaparsan böyle olur falan gibi. Öyle bir üslupla karşılaştım. Hiç sevemedim. Kitap çok basit ve yüzeysel geldi. O yüzden maalesef öneremeyeceğim. Adalet Ağaoğlu'na da haksızlık etmek istemiyorum ama dar zamanlarla çıtayı öyle yükseltti ki sonrasında okuduğum hiçbir kitabını maalesef beğenemiyorum. Bakalım. Yüksek Gerilim isimli bir hikaye kitabı daha var. Onu da okuyacağım. Umarım onu severim ama Düşme Korkusu maalesef beğenemedim. Ve bir diğer kitabım Hakan Erdem'den Unomastica alla Turca. Hazarların ve Tengerelilerin Yazılmamış Tarihi isimli bu enteresan kitap. Bu kitapla ilgili çok fazla yorum yapamayacağım. Çünkü kitabı okurken çok fazla algılayamadım. Yani kitabın vermek istediğini ben kesinlikle alamadığımı düşünüyorum. Cahilliğimden ya da altyapı yetersizliğinden bilmiyorum, uyuşmayan bir şeyler oldu. Aslında çok enteresan başladı. Hiç duymadığım bir kitaptı ve gerçekten çok farklı, değişik bir kitap okuyorum diye sevindim başlarda. Daha sonra kurgu içinde farklı bir kurguya girdiğimizde, yani bu Tengereliler dönemine işte dokuz yüz ellilere gittiğinde tarihi kurmaca beni çok zorladı. Dili itibariyle de çok zorladı. Bir kopukluk yaşadım. Yani başta anlatılan konu, sonrasında farklı bir kurguya girmek ve göndermelerini anlayamadığım için kitaptan hiç keyif alamadım. Çünkü aslında okuyanlar çok eğlenceli bir kitap olduğunu söylüyorlar. Bir sabotajcılık muhabbeti varmış. Ben hiç bilmiyorum. O yüzden hiç anlayamadım. Yani yaptığı ironileri, dokundurmaları, buradan çıkan tabii ki esprileri anlayamadım. O yüzden çok zevk alamadım. Çok da anlatabileceğim bir kitap olmadı. Fakat ilgi duyanınız varsa internetten küçük bir araştırma yapıp okuyabilir miyim diye bir bakın. Aslında hitap ettiği kesimin ya da ilgisi olanların çok beğenerek okuyacağını düşünüyorum. Çünkü her ne kadar beni zorlasa bile çok çok sürükleyici bir kitaptı. Yani kalın olmasına rağmen iki günde bitirebileceğiniz bir kitap. Tamamen ilgi ve bilgi yetersizliğinden anlayamadığım bir kitap oldu. Çok fazla yorum yapmayacağım dedim ama bence severek okuyan da, benim gibi okuyan da herkes sonunda bir şaşkınlık yaşayacak. Bu nasıl bir son? Yani bir son ancak bu kadar kötü olabilir.
Keşke öyle bir son yazmasaydım diye yazar da bence içten içe <laughs> kendini yiyip bitiriyor olabilir. Daha keşke başka bir son düşünseydim buna falan gibi. Sonu çok basit, çok alakasız, bilmiyorum, çok beğenemedim. Bir diğer kitabım Kurgu Dışı, Adam Phillips'ten Kaçırdıklarımız. Adam Phillips'ten Yasak Olmayan Hazlar kitabını okumuş, çok çok sevmiştim. Yani bir kurgu dışı kitap olarak gayet anlayarak, keyif alarak okuduğum bir kitap olmuştu. İlk etapta kaçırdıklarımız derken şuna odaklanıyor. Her seçiş bir vazgeçiştir muhabbeti var ya, bir şeyleri seçtiğimiz zaman başka bir şeyleri kaçırmış oluyoruz. Karar vermede çok sıkıntı yaşayan bir insan olarak bu konu özellikle ilgimi çekmişti ve daha farklı şeyler umarak okumaya başlamıştım. Bunun dışında yine çok güzel başka sorulara da cevap arıyor. İşte hüsranın kaynağı nedir? Arzulanan şeye kavuşmak tatmin getirir mi? Yoksa olası bir tatmini sonsuza dek yok mu eder? Kavrayamamak ne hissettirir? Yaşayamadığımız deneyimlere dair yaşadığımız deneyimlere göre nasıl daha çok bilgi sahibi olduğumuzu düşünürüz vesaire vesaire. Aslında çok güzel sorulara dediğim gibi kafa yoruyor ve tabii ki bunlarla ilgili fikirlerini dile getirirken muazzam güçlü isimlerden de referanslar alıyor. İşte gerek edebiyat gerek psikoloji alanında Freud olsun, Shakespeare olsun. Aslında güzel, dolu dolu bir eser. Okurken anladım fakat zorlandım ve bu yüzden çok keyif alarak okuyamadım. Daha çok çalışmavari bir kitap gibi geldi bana. Sanki bir tık daha sadeleştirilip, bir tık daha kolaylaştırılıp bize sunulsaymış daha çok zevk alırmışım diye düşündüm. Yoksa dediğim gibi eğildiği konular aslında ilgimi çeken konular, benim de cevabını aradığım konular. Ve bir diğer kitabım Jaguar'dan Taşrada Bir Ay, Joseph Lloyd Carr, çağdaş İngiliz edebiyatı örneği. Güzel bir kitap. Bir koşturmacı arasında ya da okuduğunuz yorucu kitaplar arasında sizi şöyle durup dinlendirecek bir kitap. Dönem olarak bin dokuz yüz yirmiler, Birinci Dünya Savaşı sonrası karakterimiz Tom Birkin de bir savaş gazisi. İngiltere'nin kuzeyinde bir kilisede üzeri kapanmış bir duvar resmi, bir fresk var. Onu temizleyip ortaya çıkarması, açığa çıkarması için oraya çağrılıyor. Bir iş için, yani bir kasabaya, bir taşraya gidiyor. Ve o iş boyunca orada geçirdiği sürede yaşadıklarını okuyoruz. Çok sakin, çok dingin, çok naif bir atmosferi var. Okurken şöyle düşündüm. Hani karakter orada duvar resmini temizleyerek, kazıyarak ortaya çıkarmaya çalışıyor ve kitabın sonuna doğru o resim açığa çıktıkça aslında siz de kitabın başından sonuna doğru tıpkı karakter gibi bir kazı çalışması yapıyormuşsunuz gibi karakteri daha iyi anlamaya başlıyorsunuz. O ortamı daha iyi görmeye başlıyorsunuz. Güzel bir kitaptı. Kesinlikle tavsiye ederim ve özellikle diğer kitaplardan farklı olarak ilk kez bir kitabın ön sözünü kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Yani şu ön sözü okuduğumda aşırı yükselmiştim. Çok hoşuma gitmişti. Yazarın kendi yazdığı kısacık bir ön söz fakat bana çok çarpıcı, çok güzel geldi. Bir diğer kitabım Türk Edebiyatı klasiklerinden Genç Kız Kalbi, Mehmet Rauf'tan.
Benim hoşuma gitti. Tatlı, hoş, kısa bir kitap. Şöyle bir oturuşta bitirmiştim. Sizler de yine aynı şekilde çabucak bitirebilirsiniz. on dokuz yirmi yaşlarında Pervin isimli bir genç kızımız var. Bu kızcağız İzmir'de yaşıyor ve İstanbul'u çok merak ediyor. Ve bir amcası da İstanbul'da yaşadığı için onların yanına kalmaya gidiyor. Tamamen İstanbul'a gittikten sonra duygularını aktardığı bir günlüğü okuyoruz. Kitap bundan oluşuyor yani. Yaşadıkları insanlara karşı duyguları, düşünceleri, her şeyi kendi ağzından aktardığı bir şekilde okuyoruz. Tabii ki burada Pervin aracılığıyla Mehmet Rauf'un güzel bir dönem eleştirisini okumuş oluyoruz. Yazar bunu böyle gizliden alttan alta yapmıyor. Alenen sunuyor. Çünkü karakter orada günlüğüne yazdığı için gerçek düşüncelerini olduğu gibi aktarıyor. Güzel bir kitaptı, önerebilirim ama kesin okuyun dediğim bir kitap değil. Psikolojik tahlilleri muhteşemdi falan diyemiyorum açıkçası. Normal, güzel bir hikayeydi. Sıradaki kitabımdan bahsederken şöyle aşağıya akan bir yazı koymak istiyorum büyük harflerle. Ciğerimiz kalmamıştır. Gerçekten tam bir ciğerimiz kalmamıştır kitabı. Ayfer Tunç'tan Dünya Ağrısı. Zaten isminden de belli ediyor. Evet, ama bugüne kadar okuduğum en iç sıkıcı kitaplardan birisi olabilirdi. Çünkü karakter mutsuz bir karakter ve o mutsuzluğu öyle derin bir mutsuzluk ki ister istemez sizi de ele geçiriyor. O karanlık atmosferden bir türlü çıkamıyorsunuz. O ortam betimlemeleri, o karakterin psikolojisine yansıtma şekli. Kendimi kasabada hissettim. Kendimi Mürşit'in otelinde gördüm ve Allah'ım dedim, ilk otobüsle buradan gitmek istiyorum. Gerçekten bu denli etkiledi beni. Hemen kısaca konusundan bahsedeyim. Mürşit bambaşka yerlerde bambaşka işler yapma hayali olan fakat gerçekte o hiç olmak istemediği kasabada babasından kalan oteli işleten bir adam. Evli, çocuklu fakat mutsuz, mutsuz, mutsuz. Özellikle bunun altını çiziyorum. Çok mutsuz bir adam. Neden mutsuz? Bunu zaten okudukça anlıyorsunuz. Aslında dışarıdan baktığınızda normal bir hayat sürdüğünü düşünebilirsiniz ya da bize normal gelen birçok şey onun için bir nevi pranga, prangalara vurulmuş gibi. Ayrıntılarını dediğim gibi kitapta okursunuz. Burada Mürşit kadar önemli bir karakter daha var. O da madenci. Madenci de oradaki maden ocağında çalışan bir mühendis ve Mürşit'in otelinde devamlı müşteri gibi bir şey ve çok yakınlar. Sürekli dertleşiyorlar, konuşuyorlar. Oradan o madencinin de aslında çok enteresan olan hayat hikayesini okuyorsunuz. Özetle bu iki adam da dünya ağrısından muzdarip ve siz de onların hikayesini okuyorsunuz. Kitap her ne kadar iç sıkıcı desem de baştan sona bir sırrın peşinde koştuğunuz için çok sürükleyici bir hal alıyor. Mürşit'in bir sırrı var. Çok merak ederek okuyacaksınız. Gerçekten akıcı ve sürükleyici böyle bir kitaptı konu olarak. Ayfer Tunç'un okuduğum diğer kitaplarına kıyasla bu kitabın üslubu biraz daha farklıydı. Yani burada dilde gerçekten bir edebiyat parçalama çabası gördüm. Evet, yer yer çok güzel böyle altını çizecek cümleler vardı. Severek okudum. Genel itibariyle Ayfer Tunç'un dilini, anlatımını çok seviyorum. Burada çok hoşuma gitmeyen bazı toplumsal olaylara çok göze soka soka parmak basmış. Yani alenen bakın ben bu konuya değiniyorum hissiyatı aldım. Kurgunun içinde çok eriyememiş gibi geldi. O yüzden biraz zorlama geldi. Sadece öyle bir olumsuz eleştirim var. Onun dışında çok yine güzel bir kitaptı. Bir diğer kitabımız yine Çağdaş Türk Edebiyatı'ndan Sezen Ünlüönen'in Kıymetli Şeylerin Tanzimi kitabı. Okuduğum ilk Sezen Ünlüönen kitabı ve yazarın ilk kitabıymış. Bu kitabı bir arkadaşım ödünç vermişti bu arada. Kapağı ve iç tasarımından ötürü bu kitabın bir roman değil de kişisel gelişim kitabı olduğunu sanıyordum. <laughs> İtiraf edeyim. Gerçekten o yüzden bir süre elim gitmemişti. Fakat okuduğumda çok beğendim. Çok tatlı bir kitap olmuş. Neyi anlatıyor derseniz, kitap bir geniş aile üzerinden tamamen sıradan olayları anlatıyor. Sıradan duygular, hepimizin yaşadığı, hissettiği şeyleri aslında görüyorsunuz. Ailenin üyelerini dışarıdan kamerayla izliyormuşsunuz gibi. Onların hayatlarına sızıp oradan bir roman çıkarmış yazar. Bence hoş, eğlenceli, hatta yer yer güldüğüm de oldu. Böyle yine arada nefes almalık okuyabileceğiniz bir kitap olduğunu düşünüyorum. Konu olarak çok bahsedilecek bir şey yok ama üslubu çok güzeldi ve bir ilk kitaba göre çok çok başarılı buldum. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Eğlenerek okuyacağınızı düşünüyorum. Şimdi bu kitaptan nasıl bahsedeceğimi bilmiyorum. Magda Szabo'nun İza'nın Şarkısı isimli kitabı. Şuramda bir şey kaldı. Bu kitap beni çok etkiledi. Yani okurken gözlerimin dolduğu, ağlamak istediğim, içimin sızladığı nadir kitaplardandır ve hala gördüğümde ya da ileride kitaplığımda denk geldiğimde içimi sızlatacak bir kitap olarak kalacak. Bazı kavramlar var, bazı gerçekler, bazı duygular var. Hepimizin her gün bir şekilde yaşadığı, duyduğu, yanından kıyısından geçtiği ya da direkt başımıza gelmeden aslında çok da üzerine düşünmediğimiz bazı mevzular, ölüm gibi. Bir insanın yokluğu, hayatını paylaştığın bir insanın yokluğu aslında bunlar neler hissettirir biz çok fazla yaşamadan anlayamayız. Ya da sevgi derken hep iyi bir şey gibi düşünüyoruz. Bir insanı sevmek daima iyileştirir ama bir insanı severek ona zarar da verebilirmişiz. Mesela bu gibi aslında çok düşünmek istemediğiniz konularla size yüzleştiriyor. Tokat gibi iniyor kitap ama böyle yüzeysel bir acı hissetmiyorsunuz. Derinden ince ince içinizi sızlatıyor. Karakterler, karakterlerin psikolojisi, karakterlerin o çatışması aslında birbirleriyle alenen değil, gizliden o yaşadıkları çatışmalar. Onları okudukça böyle üzülüyorsunuz. Konusuna gelecek olursak İza genç, başarılı bir doktor. Annesi, babası kendi halinde taşrada yaşayan insanlar ve bir gün babasının ölümüyle Düzenler bozuluyor. Annesi yanına taşınıyor yani Budapeşte'ye. Ve sonrasında olanları okuyoruz. Genel itibariyle böyle bir konusu var. Yani annesinin hem kızının yanında yaşamaya hem şehir hayatına alışma çabası, kızın annesiyle beraber yaşamaya alışma çabası vesaire derken bir takım geçmişe dönüşlerle beraber de güzel kurgulanmış, çok çok etkileyici bir kitaptı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir diğer kitabım Oriana Fallaci'den Doğmamış Çocuğa Mektup. Bu kitap bu ay değil, bu yıl içerisinde okuduğum en etkileyici kitaplardan biri olacak hissediyorum. Yani çok etkilendim. Son zamanlarda okuduğum en iyi kitaplardan birisiydi ve herkesin okumasını isterim. Özellikle kadınların. Burada kadınlara önerirken şöyle bir niyetim yok. Bunu okuyun bir ders çıkarın falan gibi bir şey değil. Tamamen şu niyetle öneriyorum. Hani herkes anlaşılmak ister ya, bu kitabı okuduğunuzda bir kadın olarak aa evet diyeceksiniz. Anlaşıldığınızı hissedeceksiniz. Siz de onu anlayacaksınız. O yüzden kadınların özellikle okumasını istiyorum. Şimdi burada isminden de anlaşılacağı üzere istenmeyen ya da planda olmayan evlilik dışı bir hamilelik sonrası annenin o doğmamış çocuğuna yazdığı mektupları okuyorsunuz. Onu dünyaya hazırlıyor bir nevi ama bunun yanı sıra kadının gelgitlerini, duygularını, düşüncelerini, şüphelerini, korkularını, heyecanını, her şeyi okuyorsunuz ve dünyaya hazırlıyor derken bir takım dünya görüşlerini ve toplum eleştirilerini de aslında bir nevi okuyorsunuz. Çok güzel eleştirileri var ve içler acısı olan şu ki bu kitap farklı bir zamanda yazılmış, farklı bir coğrafyada yazılmış ama eleştirilen şeyler aynı ve hala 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 günümüzde devam ediyor. Evet, böyle de bir gerçeğimiz var. Kadın sorunları nedense aşılmıyor, değişmiyor, çözülmüyor. Hep hep aynı devam ediyor. Bu kitap çok güçlü bir kitap, çok çarpıcı bir kitap. Kesinlikle okuyun ve özellikle sonunda ve çok şükür sonuncu kitabım e-kitap olarak okumuştum. Patrick Süskind'den Koku, meşhur bir katilin hikayesi. Birçoğunuz konusunu biliyordur, birçoğunuz okumuştur ya da filmini izlemiştir biliyorum. Uzun zamandır merak ediyordum ama şöyle bir güzel gerilmek istiyorum diye başladığım bir kitap oldu. Ne yazık ki o anlamda beklentimi çok karşılayamadı. Çok gerilemedim. Daha farklı şeyler hayal ettim belki, bilmiyorum. Pis bir yerde dünyaya gelen, kötü şartlarda yaşayan bir çocuk ve bu çocuğun olağanüstü bir yeteneği var. Kokudan her şeyin analizini yapıyor. Hani bir şeyin şekliyle kafanızda kodlarsınız ya da ismiyle vesaire. Onun için koku. Her şeyden öte koku ve kişilerin analizini dahi kokuyla yapabiliyor. Böyle muazzam bir yeteneği var. Fakat enteresan bir durum var. Kendi kokusu yok. Aslında tamamen hikaye onun kendisine bir koku yaratma çabasından oluşuyor diyebiliriz. Tabii ki bu daha sonra kötü yerlere gidiyor kitabın sonlarına doğru ki çoğunuz biliyorsunuzdur zaten de. Kitap konu olarak çok farklı. Hani sıra dışı muazzam bir kurgu bence. Fakat Çok bayılarak okumadım. Benim için enler arasına giren bir kitap olmadı. Bazı insanların favori kitabı olduğunu biliyorum. Çok seveni var, çok etkileneni var. Fakat ben dediğim gibi beklentim daha yüksek olduğu için belki fazla etkilenemedim. Kitapla ilgili daha öncelerde de muazzam bir sonu olduğuna dair yorumlar okumuştum işte. Çok farklı bir sonu var. Of o neydi falan gibi. Çok merak ederek okudum ve o sonuna ulaşmak beni çok motive etmişti. Ya sonunda neyle karşılaşabilirim acaba diye hep o motiveyle okudum. Fakat sonu beni çok tatmin etmedi. Çok daha farklı şeyler mi düşündüm bilmiyorum. Ama baktığınız zaman dediğim gibi kurgu olarak, anlatım şekli olarak başarılı bir kitap. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Şöyle on kitapla bitirmiş oldum. Mayıs ayını size de bu şekilde göstereyim. Benim için çok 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 verimli bir ay oldu. Darısı diğer ayların başına diyerek bitiriyorum artık. Zaman ayırıp izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.